Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Mart iki bin yirmi beş aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Mart sizin ayınız. Ayın yirmisine kadar Güneş burcunuzda ilerleyecek. Bu ay doğan tüm balık burçlarımızın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size ve yükselen balıklarımız yılın önemli bir zamanı tabii ki. Güneş yükselen burcunuz üzerinde parlıyor, enerjiniz artıyor. Ee, siz de dikkat çekiyorsunuz, öne çıkıyorsunuz bu dönemde ve sizin için de önemli etkiler var gökyüzünde. Aslında Mart ayı tutulmalar ayı da olduğu için kolektife de yansıyan önemli tesirler var ve önümüzdeki altı ayı da Mart ayında olup bitenler bir şekilde aslında belirleyecek, şekillendirecek. yirmi sekiz Şubat'ta Balık yeni ayı doğdu biliyorsunuz ve Mart'a böyle başlıyoruz. Yeni başlangıçlar, yeni hedefleriniz var. Bir yandan da çok fazla balık etkisi altında olmanız sezgilerinizin güçlendiği, yaratıcılığınızın arttığı bir dönemi işaret ediyor. Bu dönem gerçekten vizyonlarınız çok genişleyebilir. Hedeflerinizi büyütebilirsiniz. Neptün burcunuzdan ayrılmak üzere. Artık son geçişini yapıyor. E, bu da belki çok güçlü etkiler veriyor size. Şimdi Neptün'ün iki yönü var. Bir yandan e, hayalcidir, hayaller getirir. E, bir yandan böyle kaoslar, belirsizlikler getirir. E, bunun tabii ki aldanmalara, aldatılmalara da açık, kayıplara da açık bir yanı vardır ama bir yandan da çok yaratıcıdır, çok sezgiseldir, ilham getirir. E, bence iyi yönünü kullanmaya çalışın Neptün'ün bu ay. O yüzden zaman zaman iç sesinizi dinlemeniz, tefekkür etmeniz, biraz yavaşlamanız, biraz meditasyon yapmanız, maneviyata daha fazla yönelmeniz çok faydalı olacaktır sizin adınıza. Ufkunuzun gelişebileceği bir dönemdesiniz. Mars düzeldi artık, Yengeç'te ileri harekette. Bu da duygusal hayatınızda, romantik konularda daha rahat ilerleyebileceğinizi gösteriyor ayın genelinde. Sanata, hobilerinize, spora zaman ayırın. Çok faydalı olacaktır, güzel geri dönüşleri olacaktır. Ve başka retrolarımız da var. Venüs gerilemeye başlayacak iki Mart'ta Koç burcunda. on dört Mart'ta ise Merkür Koç burcunda gerilemeye başlayacak ve iki gezen, gezegen birbirine zaten çok yakın ilerliyorlar ay boyunca. yirmi yedi Mart'ta Venüs tekrar sizin burcunuza dönecek. Bir on beş Nisan'a kadar burcunuzda gerileyecek. Bu da ilişkilere, sevgi alışverişlerine, aşka, romantizme, biraz daha böyle sorgulayıcı bakacağınız, biraz geçmişe ait nostaljik etkiler altında kalabileceğinizi işaret ediyor. Yani ilişkilerinizi sorguluyorsunuz. Odaklanmalar var. Bu ay daha çok Venüs Koç'ta olduğu için para değerlerinizi daha fazla gözden geçirebilirsiniz. Yani çalışıyorsanız işte hak edişlerimi alıyor muyum? Hak ettiğim kadar kazanıyor muyum falan. Bunları daha fazla gözden geçirebilirsiniz. Ee, Venüs retrolarında tabii ki bir şey değer oluşturmak için e, biraz daha belki hayat bizi daha fazla detaylara yöneltebilir. Değersizlik hissiyatı daha fazla ortaya çıkabilir bu dönemlerde.
E, ya da değer görmüyorsak onlarla daha fazla yüzleşir. Bir şeyin eksikliği varsa hayatımızda daha çok görünür hale gelir. Mesela parasal yetersizlikleri daha fazla hissedebilirsiniz. İşte bir şeyleri almak isteyebilirsiniz, almakta zorlanabilirsiniz. E, borç alacak konuları biraz sıkıntılı olabilir. E, mesela kazançlar azalabilir. Alacaklarınız gecikebilir. Bu ay bunlara dikkat edelim. Merkür de aynı alanda gerileceği için yani iş ve para akışında biraz gecikmeler, yavaşlamalar olabilir. Bu ay zaten harcamalarda da temkinli olun. Yani bir şeyleri harcamamakla, yani özellikle pahalı alışverişler, lüks alışverişler için uygun bir zaman değil. İşte teknolojik araç gereçler almak için uygun bir zaman değil. E, yatırımsal anlamda işte bir yatırım yapmak için, radikal kararlar vermek için, birilerine borç vermek için, kredi almak için uygun bir zaman değil. Yani para konularına lütfen çok temkinli yaklaşın ayın genelinde. Ee, ve yirmi ve on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Tam ay tutulması dolunayla beraber uygun bir zaman değil. Yani para konularına lütfen çok temkinli yaklaşın ayın genelinde. Ee, ve yirmi ve on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Tam ay tutulması dolunayla beraber güçlü bir dolunay biliyorsunuz. İlişki evinizde olacak. Sizin için çok güçlü. Yani ilişkilerle ilgili bir yüzleşme, bir tamamlanma, bir aydınlanma durumu var. Farkındalığınız artabilir. Bu bir ilişkide bir parasal konuda olabilir. Ee, mesela bir işbirliği, bir ortaklı işinizde yine finansla ilgili konular olabilir. Belki bir evlilik konusu var, belki bir ayrılık konusu var, boşanma konusu var. Bir ilişkinin bitmesine de karar verebilirsiniz. E, bununla bağlantılı bazı parasal hesaplarınız, paylaşımlarınız olabilir. E, bu dinamikler öne çıkıyor. E, eşinizle ilgili konular olabilir. Mesela eşinizin hayatında gelişmeler olabilir. Onun işi, parasal durumları ile ilgili konular olabilir. Satürn'ün burcunuzda olduğunu unutmayın. Ve bu tutulmada da Satürn söz sahibi. Dolayısıyla sizi ilişkilerle ilgili biraz sınava sokabilir. Bazı sorumluluklarla yüzleştirebilir sizi. Ee, yanlış ilişkiler bitebilir. Doğru ve sağlam ilişkiler daha sağlam bir şekilde devam da edebilir hayatınızda. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz yirmi üç derece ve yakınlarındaysa bu tutulma çok daha kadersel, çok daha etkili çalışabilir. Mart ayında da kendini gösterebilir. Nisan ortaları da çok önemli etkiler ortaya çıkarabilir. Haziran ayında da yine bu tutulma tesirleriyle tekrar yüzleşebiliriz. Biliyorsunuz tutulmalar biraz daha uzun vadelidir. Birkaç ayı etkiler sevgili balıklar. yirmi Mart'a kadar Güneş burcunuzda, yirmi Mart'tan sonra Koç'a geçecek. Para eviniz aydınlanıyor ama Güneşin etkisiyle biraz daha burada enerji artmaya başlayacak. Artık biraz daha netleşiyoruz. Biraz daha içinde bulunduğumuz şartlar görünür hale geliyor. Olasılıklar daha bir aydınlanıyor. Enerjimiz artabilir. Özellikle para kazanma konularında, iş konularında burada daha aktif olabileceğimiz bir dönem. yirmi dokuz Mart'ta ise bu alanda dokuz derece Koç burcunda yeni ay ile birlikte güneş tutulmalarında, iş konularında burada daha aktif olabileceğimiz bir dönem. yirmi dokuz Mart'ta ise bu alanda dokuz derece Koç burcunda yeni ay ile birlikte güneş tutulması yaşayacağız. Güneş tutulması tabii ki yeni başlangıçları destekler. Uzun vadeli bir etki. Bu güneş tutulmasını en az Ekim ayına kadar aktif kalan bir etki olarak düşünün. Bununla birlikte zaten Koç terazi tutulmalarını iki bin yirmi üç Nisan'ından bu yana aslında altı ayda bir yaşıyoruz. E bu durum bu dönem içerisinde sizin maddi durumunuz ve parasal gelirlerinizi etkilemiş de olabilir. Veya artık e, şu anda da devam eden bir etkiyle yüzleşeceksiniz veya hani yeni bir oluşum da olabilir tabii ki. Kazançlarınız, gelirleriniz, harcamalarınız, iş durumunuz, mal varlıklarınız, değer duygunuz bu tutulmayla bir etkilenecek. Yani önümüzdeki aylar içerisinde bir şeyleri almak, satmak, para kazanmak, işle ilgili kararlar vermek, maddi durumunuzda bazı değişimlerin olması mümkündür sevgili e, balıklar. Tabii ki herkes aynı şekilde etkilenmiyor. Lütfen kişisel haritalarınıza bakınız. Öncü burçlarımız daha fazla etkileniyor. Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak burçlarının dokuz derece ve yakınlarında gezegenleriniz var mı? Eğer varsa daha önemli etkiler alabilirsiniz. Para durumunuz daha fazla tesir alabilir bu tutulmayla beraber. Ama Satürn burcunuzda Mayıs sonuna kadar halen daha sizin burcunuzda. Hayatınızda her zaman sorumluluklara dikkat edin bu dönemde. İhmalkar olmayın. Her şey uzun vadeli, ciddi bir yaklaşım içerisinde olmanız gerekiyor. Ve sizin için zararlı bir şeyleri hayatınızdan çıkarmanız, sizin için yararlı bir şeyler için de çaba harcamanız gerekiyor. Unutmayın sevgili balıklar. Ve ayın otuzunda Neptün artık burcunuzdan ayrılıyor. Koç'a geçiyor. Şimdi bu farklı bir enerji, kolektif bir gezegen, uzun süreli bir etki. on dört yıl kadar kalacak Koç burcunda. E bunu sadece bu ay anlatamayız tabii ki. Neptün Koç için ayrı bir video, detaylı bir video çekeceğim. E, Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Tutulmalarla da ilgili her zaman zaten ayrı videolar çekiyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.